Değerli Yalovalı hemşerilerim, siyasi parti başkanlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Güzel mahallemizde ikinci işletmesini açan Roda Döner'e hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah utandırmasın. Biz belediyeler olarak ne kadar çok iş yeri açılırsa o kadar çok memnun oluyoruz. İstihdama katkı sağlıyor, personel çalıştırıyor ve sonuna kadar da destek oluyoruz imkanlarımız dahilinde.
Ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbi, bugün burada bu kardeşimizin iş yeri açılışında bulunuyoruz. Burada bulunanların geçmişlerine rahmet eyle.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Bismillahirrahmanirrahim.